Alo.
Alo.
Adana'dan izleyicimiz. Hayırlı sabahlar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi günler, iyi yayınlar.
Sağ olun, buyurun.
Hocam kolay gelsin.
Sağ olun efendim.
Hocam ben e, yaklaşık iki aydır, üç aydır anksiyete oldum. Anksiyete hastası oldum.
Geçmiş olsun.
Sağ olun hocam. Hocam işte yerimde duramıyorum böyle, huzursuzum, doğru dürüst uyuyamıyorum böyle, şey yapamıyorum. Benim sizden dua istiyorum hocam.
Dua ederiz. Doktora devam et. E, doktora gidiyorsan bırak, bırakma.
Gidiyorum hocam.
Ee, sana da e, az önce biz başlarken şükürle başladık ya.
Evet.
Çok şükretmeyi öğrenmek lazım. Çok şükür. Yani elhamdülillah. Buna buna şükür. Şükreden insanların kalbi huzurlu olur. Şikayetçi olan insanların stresi çok yüksek olur. Sürekli stres kalbi yorar. Ee, telaş, sinir, kızgınlık hep zarar verir vücudumuza. O yüzden e, hoştur bana senden gelen ya gonca gül yahut diken, lütfun da hoş, kahrın da hoş. Bu da geçer yahu dersin. Sönümlersin. Aslında senin üzerine gelen hakikaten ağır, sıkıntılı şeyler de olabilir. Ama sen onu hafifleteceksin. Ee, karpuz atıp tuttun mu hiç karpuz?
Ne yaptım hocam?
Karpuz tuttun mu hiç? At, karpuz atarlar böyle.
Tuttum, tuttum hocam.
Pazarcılık yaptın mı?
Yok, karpuz attım, tuttum.
Karpuz attın tuttun. Karpuzu nasıl tutarsın? Birisi sana karpuz attığında. Ya he, karpuz gelirken şöyle kendine doğru hafifçe çekersin.
Yumuşatırım hocam.
Böyle yaparsan karpuz da kırılır, elin de kırılır. Bak böyle yapmayın. Hayatta her şey böyle. Buna sönümlendirme denir. O ağırlık yavaşça söner. on kilo, yirmi kiloluk karpuz iki kiloya düşer. Böyle karpuz attığın zaman.
Doğru hocam, doğru hocam.
Bir karpuz olsa da göstersem. Şimdi e, bu en uzun günlerde Şebi Yelda yirmi bir Aralık, yirmiyi yirmi bire bağlayan Şebi Yelda'dır.
Evet.
İran'da e, o gece mutlaka masaya karpuz gelir.
Öyle mi?
Tabii Şebi Yelda'yı kutlayan en uzun gecede karpuz sem.
O en uzun gecede. Neden hocam?
Hani e, bazı gecelere bazı yiyecekler falan getirirler ya böyle kış yarısı gibi.
Evet. Onlar da karpuz mu getir?
Karpuz getirirlermiş.
Ha, ilginçmiş hocam.
Yani <laughs> ilginç, yeşille kırmızıyı andırdığı için falan soğukla baharı e, te- temsil ediyor.
İlginç, evet. Evet.
E, dolayısıyla karpuz ben de tuttum. Pazarda böyle atarlar sürekli. <laughs> Tutarken böyle yapar. Hayat böyle. Onun için sana onu tavsiye ederim. Yükler ağırdır ama sen onu hafifletmesini bileceksin. İşte en güzel hafifletme de şükürler olsun. Buna da şükür. Elhamdülillah diyebilmektir.
Hocam arkadaşlar dua verdiler ekranda. İsterseniz onu da bir okuyalım. Sıkıntı ve kederden kurtulma duası.
Olur. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ene abduke, İbnu abdike, İbnu emetike fi kabzatike nasiyeti biyedik. Ma'dın fiyye hukmük, adlun fiyye kadaük. Es'elüke bi kulli ismin huve leke semmeyte bihi nefseke ve enzeltehu fi kitabik ev allemtehu ahaden min halkik ev iste'serte bihi fi ilmil gaybi indeke en tec'alel Kur'ane nura sadri ve rebi'a kalbi ve cela'a huzni zehaba hemmi. Ben senin kulun, kullarından bir erkekle bir kadının oğluyum. Senin elindeyim, senin elindeyim. Perçemim senin kudret elindedir. Hakkımda hükmün geçerlidir. Yine hakkımda takdirin adilanedir. Senden kendini isimlendirdiğin, kitabında indirdiğin yahut halkından bir kimseye öğrettiğin veya gayb ilminde kendine tahsis ettiğin her ismin hürmetine Kur'an'ı gönlümün nuru, kalbimin baharı, hüznümün yok edicisi, kederimin gidericisi kılmanı diliyorum. Ya Rabbi duamızı kabul eyle.
Amin.
Hasta kardeşlerimize şifa ihsan eyle.
Amin. Amin.
Üzüntüyü, kederi, siniri, her türlü kaygıyı, korkuyu bizden uzak eyle.
Hocam şimdi tabii programımızda aynı zamanda sevgili seyirciler için hediyelerimiz var. Şöyle bir tane Kur'an-ı Kerim, otuz özellikli bir Kur'an-ı Kerim.
Maşallah.
İçinde meal var, tefsir var, okuması kolay, hatta içinde tecvidli
Sadece tecvid var, İslam tarihine kadar her şey var.
İslam tarihi ve hadisi şerifler var hocam.
Hadisler var, evet.
Gerçekten güzel bir hediye olacak. Yine ikinci hediyemiz böyle hem dekoratif hem e, okunması kolay Kur'an-ı Kerim. Ve üçüncüsü de değerli hocamın Ahlaki Muhammediye kitabı. Bu hediyeleri size takdim etmemiz için program boyunca arkadaşlar dört tane hediyeyi e, peygamber adına şifre olarak girecekler. Ben de hatırlatacağım aynı zamanda. Programın sonunda şifreleri bilen ilk üç izleyicimize bu hediyelerimizi takdim edeceğiz. Biz izlemeye devam edin diyoruz ve bir telefonumuz daha var. Hemen alo diyelim. Alo.
Efendim?
Adana'dan, ikinci Adana'dan izleyicimiz
Ha, evet, Ramazan Üstündağ, evet.
<laughs> Ramazan Bey, hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar.
Sağ olun, sağ olun.
Buyurun.
Allah razı olsun, sağ olun.
Buyurun.
Evet, Ramazan Bey selamünaleyküm.
Aleyküm selam hocam, nasılsınız, iyi misiniz?
Allah razı olsun. Sağlık, afiyet dileriz.
Allah sizden de razı olsun hocam.
Buyurun efendim.
Hocam benim kısa geçeceğim. Bir e, üniversitede, İstanbul Üniversitesi'nde okuyan bir oğlum vardı.
Evet.
O oğlum e, okulu bitirdi, geldi. Adana'da oturuyor tabii. Biz Adana'ya geldi. O E, geldikten sonra bize bir görev düştü. Ev vermek görevi düştü.
Evet.
Biz de bunu e, Tokat Tural'dan işte burada öğretmenmiş, e, İlahiyat Fakültesini bitiren bir öğretmen. Ona Allah'ın emri dedik. O oğlanla kız görüşmüşler. Evet dediler bize. Biz de gittik bitirdik. Şimdi oğlumuz bizden Adana'dan Bursa'ya gitti. Hanımını aldı. Tor, iki tane torunum var. Fakat bize kava tutuyor. Buna bizim bir yaptığımız ettiğimiz yok. Biz e, efendime söyledim everdik. E, düğününü yaptık. Ondan sonra dedi baba dedi biz petrolcüydük. Yani petrolümüz vardı. Çalışıyordum petrolde. Baba ben ayrılacağım. Bu devlet bu kadar bana para verdi. Ben gideceğim mesleğimi yapacağım dedi. Ayrıldı. Buradan da Turkcell'e işte Vodafone'a girdi.
E, isim vermeyelim.
Vodafone'da çalıştı biraz.
E, isim vermeyelim. Reklama giriyor, rica edeceğim.
Tabii.
Marka ismi vermeden devam edelim, olur mu?
Evet, evet, evet. E bu velhasılı hocam bizden ayrıldı, Bursa'ya gitti. Bursa'da da yani Bursa'da şimdi gelmiyor. Annesi çok özlüyor. sekiz senedir ayrı. Bunun bizim bir günahımız yok yani. Bir günahımız var mıdır yani onu soracağım.
Hayır, bir insan durup dururken anne babanın yanında siz okuttunuz, büyüttünüz. Niye evlenir evlenmez böyle hemen ayrıldı? Küs.
Vallahi bilemiyorum hocam. Kendi sorunu. Annesi hele çok merak ediyor, ağlıyor. Ondan da yani şey yapıyoruz, duygulanıyoruz yani.
Ya şöyle Ramazan Bey kendi sorunu da ya bunun sebebini söylüyordur.
Ha.
Ne, ne bileyim benim işime karışıyorsunuz diyebilir. Hanımım han, hanı, hanımı
Yok, yok biz sade görüşmesini istiyoruz hocam.
Gelininizle görüşüyor musunuz?
gel, gel, gelin mi istemiyor sizinle görüşmeyi acaba?
Herhalde o, o mu istemiyor, oğlum mu istemiyor, ikisi de görüşmüyor biz yine. O da İlahiyat Fakültesini bitirmiş birisi elhamdülillah, yani Müslüman birisi. Biz elhamdülillah Müslümanız.
Hiç gelip görüş
Yani benim bir kötü benim bir kötü ahlakım yok hocam.
gelip görüşmedi mi sizinle?
Ben kumarı bilmem, rakıyı bilmem, bilmem hiçbir şeyi bilmem. Ben beş vakit namazımı kılar, Allah'ıma şükür ederim.
Ee, gelip anladım anladım. Gelin gelin hiç gelmedi mi sizin yanınıza? Beraber bayramlaşmadınız mı?
Gel, evveli geliyordun ama şimdi gelmiyor. Neden gelmiyor bilemiyoruz yani.
Yani peki telefonla görüşüyor musunuz? Hadi gidip gelmek belki meşgaleleri var.
Gör, görüşemiyoruz, gör, görüşemiyoruz, görüşmüyor. Ben onu telefonunu etse kaldıracağım ama kayıtlı telefonumda. Kendine telefon ediyorum, kapatıveriyor.
Allah Allah. Ama bir şey oldu de, hani hocamın söylediği gibi.
Hiçbir şey yok. Bir kız kardeşim vardı. O kız kardeşim görüşüyormuş. Ona söyle dedim. Ben telefonu aç, açsın görüşelim dedim. Yok demiş, görüşmek istemiyorum babamla demiş.
Şimdi sebebini belki söyleyemiyorsunuz veya da bilmiyorsunuz gerçekten ama bir insanın annesini babasını yok sayarak, annesine babasına küserek, onların rızasını almadan dünyada da mutlu olması mümkün değil, ahirette de hesabını vermesi mümkün değil.
Peki hocam.
Ne zaman? Ancak anne anneliğini yapmamıştır, sokağa atmıştır, baba babalığını yapmamıştır, işkence etmiştir, evlat da canını kurtarmak için kaçmıştır. O zaman sorumlu olmaz, anne baba sorumlu olur. Ama bunun dışında sen ne yaptın ki bu adam senden uzaklaşıyor? Bir. İkincisi, dini, diyaneti bilen bir insan, gelininiz İlahiyat Fakültesini bitirmiş. Biz onlara sürekli ana baba hakkını anlatıyoruz. Kur'an-ı Kerim okuyorlar. Hadisleri, sünnet-i seniyyeyi, Resulullah Efendimizin annen var, baban var, cihada, savaşa gelme diyor yahu. Annen hayatta mı?
Evet.
Hayatta. Baban hayatta mı? Hayatta. Kim bakıyor? Kimse yok ya. Hadi sen dön.
Hocam bir şey söyleyebilirim.
Seni askere almam.
Ben
Seni askere almam. Devlet bile öyle değil mi?
Evet.
Yani böyle durumlarda e, böyle bir insan mutlu olamaz.
evet.
İnsanın en büyük ihtiyacı dosttur, ana babadır, arkadaştır. Bunlar olmadan hayat yaşanmaz. Çok yanlış yapmışlar. Pişman olup dönecekler, bir gün gelecekler. Sabret. Sabır e, ne derler?
Sabrediyorum. Evet.
Ko- koruğu bile e, efendim e, bal pekmez yapar, tatlı yapar, şerbet yapar. Onun için sabır her şeyin ilacı. Gelecektir inşallah.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.